Merhabalar. Bu videomuzda çok kullanacağınız bir araç olan elimizdeki tabloda, elimizdeki verilerde, listelerde tekrar eden kayıtları otomatik olarak tespit edip silmeyi nasıl yaparız ondan bahsedeceğiz. Şimdi elimizdeki tabloda ben hususen birkaç tane birebir aynı kayıt ekledim. Birkaç tane de sadece bazı alanları aynı olan kayıtlar ekledim. İsterseniz sadece müşteri numarası aynı olanları bulup silebilirsiniz. İsterseniz bütün kayıt birebir aynıysa bulup silebilirsiniz. Seçenekler var. İşte sadece adı soyadı ve borcu aynıysa sil. Ya da işte adı soyadı ve telefonu aynıysa sil. Ya da telefon veya postası aynıysa sil. Ya da sadece e-postalar aynıysa sil gibi seçeneklerimiz var. Bunu belirli bir alanı seçtikten sonra veri sekmesine gelip şurada yinelenenleri kaldır diyerek ayarlayabiliyoruz. Bakın ilk sütunumuz seçil, e, birleştirilmiş ya. Bunu seçtiğimiz zaman böyle kafası karışıyor. Böyle bir sıkıntısı var. Bunu tekrar ayırmaya gerek yok. Şuradan itibaren hatta şöyle yapayım önce. Başlığı hiç seçmeden, ikinci başlığı da hiç seçmeden yinelenenleri kaldır dersem bu sefer de bana ya başlıkları anladığı için böyle getirdi. Hangi alanlara göre birebir eşleştirme yapayım diye bana soruyor. Aradan bir tane alan seçeyim. Bu sefer de sütun isimleriyle bana hangi sütunlara göre eşleştirme yapayım diyor. Çünkü nerenin başlık olduğunu tam olarak anlayamadı. Direkt şuradan seçerek de yaparsam yine ilk sütunun koyu olduğu için başlık olduğunu anlayacaktır. Ve orayı seçimden kendisi çıkardı zaten. Hangi sütunlara göre eşleştirme yapayım, karşılaştırma yapayım diye soruyor. Şu an tümüne göre eşleşmeleri aynı olanları e, sil demiş oldum. Tamam'a bastığımda bakın üç tane yinelenen değer bulundu ve kaldırıldı. yüz tane benzersiz değer bulundu, şey kaldı diye söyledi. Geri alıyorum. Aynı yere bir daha gireceğim. Sadece müşteri numarası aynı olanları silsin istiyorum. Tamam'a basıyorum. beş tane müşteri numarası aynı olan kişi varmış. Bunları silmiş. doksan sekiz tane benzersiz değer kaldı dedi. Tekrar geri alıyorum. Örneğin sadece adı soyadı aynı olanları silsin istiyorum. dört tane adı soyadı aynı olan kayıt varmış. Onları sildi. Geri kalanını bıraktı. Tabi bu tablo için müşteri numarası ve ad soyadın aynı olması durumunda bu, bu kaydın silinmesi gerekir. Geri kalan sütunların silinmemesi gerekiyor. Aynı yere tekrar gireyim.
Haliyle şunlar olmasın. Adı soyadı ve müşteri numarası aynıysa bu aynı kişidir. Silelim dememiz gerekir. Ha, her senaryoda bu tutmaz. Örneğin evlenmiştir ya da mahkemeyle adını soyadını değiştirmiştir. Bu çok normal, çok sık rastlanan bir durum. Müşteri numarası sabittir ama geri kalanı değişir. Siz bankada bir hesap açsanız, sonra hesabı kapatsanız, on yıl sonra tekrar aynı bankaya gidip hesap açtığınızda aynı müşteri numarasını verirler size. Müşteri numarası hiç değişmez. Ad soyad değişmiş bile olabilir. Mahkemeyle, evlilik, boşanma gibi bir sebeple vesaireyle ya da harf hatası yüzünden E-Devlet'ten düzelttirmiş de olabilirsiniz. Öyle bir senaryo da olabilir. Bakın böyle yaptığımda da dört tane yinelenen değer bulundu diyor. Hem müşteri numarası hem de adı soyadı aynı olan dört kişi varmış. Bunları sildi, geri kalanlarını bıraktı. Gibi. Bu sık kullandığımız bir araçtır. İşimizi de ciddi manada kolaylaştırıyor.